Hadi birlikte Salı Pazarı'na gidiyoruz. Gördüğünüz gibi ok işareti Salı Pazarı'nı gösteriyor. Uzunçayır durağında indim. Zaten topluluk kalabalık. Salı ve Cuma günleri nereye doğru gidiyorsa onları takip edin. Sizi bu pazara getirecektir. Pazara geldim. Kadıköy Salı Pazarı'na nasıl gidilir diye diğer Kadıköy Cuma Pazarı, Salı Pazarı videolarıma bakın. Ayrıntılı şekilde anlatıyorum. O yüzden tekrar bu videoda Kadıköy Salı Pazarı, Cuma Pazarı'na nasıl gidilir diye ayrıntılı şekilde anlatmadım. Şimdi sizinle birlikte bu Kadıköy Salı Pazarı aslında Salı ve Cuma günleri kuruluyor. Ortak bir isim Salı Pazarı söylüyoruz. Ben Cuma günü geldim. Cuma günü Kadıköy Salı Pazarı nasıl bakalım. Birlikte gezelim. Hadi siz de pazarı gezmiş gibi olacaksınız.
Ne kadar burası?
Neler var, neler yok görelim. Aslında bu pazarda tek tek tüm tezgahları dolaşmak imkansız gibi şey ya da videoya sığmaz. Her şeyi tek tek size göstermek. Ben böyle üstten bazı tezgahları size göstereceğim. Siz de bakın, size uygun şeyler var mı? Fiyatlar nasıl? Size hitap ediyor mu? Gitmenize değer mi? Değmez mi? Ben böyle ara ara videonun içinde şunun fiyatı ne kadar, bunun fiyatı ne kadar diye soruyorum. Hatta e, etiketlerini çekiyorum ne kadar diye böyle gösteriyorum kamerayla. Bakın. Sonuçta bunları tek tek böyle ürünleri çıkarıp bakmak e, bayağı vakit ayır, bayağı bayağı vakit alıyor. Ve çok yorucu bir şey. Biliyorsunuz pazar zaten çok kalabalık. Yani nefes alamıyorsunuz. Hatta bence bu pazara gelirken maskenizi alıp gelin.
Aa, çok tatlı çoraplar.
Ben her seferinde bu pazara gelince maskemi takıp geleceğim.
Ne kadar taytlar?
Maskemi takıp geleceğim. Çünkü insanlar o kıyafetleri böyle atıyorlar üst üste üst üste üst üste.
Elinizdeki mesela. yüz elli. Bel detayı çok güzel.
Bir toz bulutu oluşuyor. Tabii siz o tozu göremiyorsunuz ama benim burnum çok hassas olduğu için o tozları hissediyorum ve hapşurmaya başlıyorum. Kesinlikle yanınızda maske getirin.
Ne kadar bunlar? yüz lira.
Bu gördüğünüz tişörtler gerçekten kaliteliydi. Dokundum.
Çok tatlıymış.
Dokusu her şeyle çok iyiydi.
yüz lira bunlar.
yüz T L söyledi. Fiyatına göre iyi.
Gerçekten kaliteli yani.
Beğendim. Ve sıfır. Biliyorsunuz ki bu pazar e, yarısı ikinci el, yarısı e, sıfır ürünler. Şu an ilk giriş kısmı sıfır ürünler. Hiç kullanılmamış normal bir pazar gibi. Şu an o bölümü geziyoruz. Sonra ileriye doğru böyle böyle ikinci el ya da nereden geldiği <laughs> bilinmeyen mi desem, öyle demeyeyim de bilmiyorum.
Bu parça çok.
Yani ikinci el. Şimdi bu, bunlar sıfır ürünler ve fiyatları tabii ki o e, ikinci el olan işte bit pazarı tarzı olan kısma göre daha yüksek.
Burası ne kadar?
Yine dediğim gibi böyle içini bak bazıları görüyorsunuz valizlerle gelmişler. Yani o kadar ürün alıyorlar ki böyle taşıması zor olacağı için yanında valiz getirmişler.
Ne kadar mayolar?
Düşünebiliyor musunuz? O kadar bir alışveriş oluyor.
Ne kadar mayolar? yüz. Parça yüz.
Mayoların fiyatını sordum. Parça yüz T L söyledi. Bakın biliyorsunuz artık alışveriş merkezlerinde mağazalar, yani en ucuz şey artık iki yüz, üç yüz o civarlar olmaya başladı. Yani fiyatlar uçtu. O yüzden insanlar bu tarz pazarlara akın etmeye başladı. Bir de bu pazarlarda böyle biraz sabrınız olması gerekiyor. Aramanız gerekiyor.
Şurada bir kalabalık görüyorum.
Kurcalamanız gerekiyor. Çok sabah erkenden gitmeniz gerekiyor.
Elbise otuz T L yazıyor.
Ve ben bir kalabalık gördüm.
Bakalım.
Yine o kalabalığa doğru gidiyorum. Çünkü genelde kalabalık olunca bir şeyler var ki orada bir topluluk var. Burada da üst üste böyle elbiseler var. İleri yaş grubu için büyük beden, değişik değişik böyle tesettür elbiseler ve benzeri şeyler var.
Sanki burada çok güzel şeyler yokmuş gibi.
Biraz böyle demo, demo demo olmuş desem ya da bana mı uygun değil?
Çok modası geçmiş şeyler var.
Çok hoşuma gitmedi buradaki elbiseler. Belki içinden böyle ararsak bulabiliriz. Ben o kadar sabrım olmadığı için orayı bırakıyorum. Çorap kısımlarına geliyoruz. Çorapların da üstünden etiketlerini çekiyorum.
Gerçekten devasal büyük bir pazar.
Bakın çorapların fiyatı ne kadar. Orada ekranı durdurabilirsiniz.
Kalabalığı görüyorsunuz. İnsanları çok çekmemeye çalışıyorum.
Bakabilirsiniz.
Genel olarak
Ben şimdi çok böyle üstünde duramıyorum. Çünkü çok şey var. Size hepsi, çoğu şeyi böyle göstermeye çalışacağım. Tabii kuş sesi sizi rahatsız etmiyorsa beni dinlemeye devam edebilirsiniz. Ama kuş sesi rahatsız etmez. Terapi gibidir. Burada elli T L olan bir bölüme geldik. Şimdi etiket elli T L'ydi galiba. Evet, çok hızlı geçtim.
ne kadar bunlar?
Burada yeni çarşaflar var. Önceden de pazar gezmeleri yapmıştım. Videolar çekmiştim. Ama ilk defa bu, bu, bu sefer çok kalabalıktı ve çeşit çok fazlaydı.
Burası seçal yüz lira.
O yüzden böyle her şeyin üstünde çok uzun süre duramadım. Hızlı hızlı böyle her şeye bakmak istedim.
Güzel mi? Siz karar verin.
Çeşit çok fazlaydı.
Burada da elli T L'ye şöyle şeyler var.
Ben bu sefer daha mı çok beğendim ya bilmiyorum. Çok çeşit vardı diye beğendim galiba bu sefer. Bakın taytlar, tayt üstleri, spor üstleri, ya aklınıza ne varsa mut-, geldiğiniz zaman mutlaka size hitap eden şeyler bulacaksınızdır.
Hmm, bak güzelmiş. elli T L. Böyle tabaklar var.
Tabii ki sabrınız varsa bakmaya, kurcalamaya, seviyorsanız bakarsınız. Bence şimdi bu videoyu izliyorsanız bence pazar gezmeyi seviyorsunuzdur. Ve beş T L'ye bakın orada kaseler vardı. Onları gözünüzden kaçırmayın. Geldik yine bir bölüme. Başka bölüme. Burası başka. Böyle hangisine bakacağınızı şaşırıyorsunuz. Oraya mı baksam, şuraya mı baksam? Seçal yüz T L tişörtler. Değişik değişik çocuklarınızın ya da sizin sevebileceğiniz tişörtler ve taşlar.
Güzel taşlar var burada.
Taşlara karşı bir sevginiz varsa, ilginiz varsa burası bir taş cenneti.
Ne kadar bu kolyeler? yirmi mi?
Ve size yardımcı oluyorlar hangi burçsuna ya da hangi taş size hitap ediyor.
Zinciri kırk, yirmi, kırk, altmış.
İşte böyle kitapçıklar var, bakıyorsunuz.
Ha, zinciri yirmi mi? Ha, kırk lira.
Ben taşları çok seviyorum. Böyle incelemeyi, bakmayı, dokunmayı.
Evet.
E, almasam bile bakmayı seviyorum taşlara. Hani enerjisini de seviyorum. İnanıyorum yani taşların enerjisine gerçekten. Bakın çeşit çeşit.
Taş kolyeler de yirmi T L'ydi. Onu da belirteyim eğer videoda duymadıysanız. Ve çoraplar. Çorapları da böyle durdurup bakın ekranı. Tişörtler, anne tişörtleri mi dersiniz artık ne dersiniz bilmiyorum. Bakalım başka neler var burada? Kalemler mi? Evet, makyaj ürünleri mi? Bunlar neler oluyor? Ve yine bir valiz gördüm. <laughs> Bakalım burada ne var? yirmi T L'ye böyle çoraplar. yirmi T L böyle grup grup satılıyor tabii. Üçlü, dörtlü. <laughs> iki yüz elli T L'ye Crocs'lar mı var? Ve yine tişörtler. Çocuk kıyafeti mi burası? on beş T yok, iç çamaşırı mı? Evet, çocuk iç giyim bunlar ya. Çocuk giyim bunlar. on beş T L. Parça on beş T L çocuk giyim. Kız çocuğu, erkek çocuğu var. Yani bakıyorsunuz içinizden hangisi çocuğunuzun yaşına uyarsa.
İzdiham var gerçekten. Yürümek çok zor burada.
Neyse, orayı da bırakıp başka bir bölüme doğru geçelim. Bakalım burada ne varmış. Pijamalar bölümü ve pijama.
Bir kalabalık var.
Burada iç giyim var herhalde. Evet, iç giyim fiyatlarını gösterdim. Burada ayakkabılar. Burada çeşit çeşit ayakkabıları üst üste yığmışlar. Ba-, ba-, Bambi terlik diye elli T L. İşte spor ayakkabı da var içinde. De farklı farklı ayakkabı çeşitleri var. İçinden hangisi uygunsa seçiyorsunuz.
Çanta bölümü var. elli T L.
Bir çanta bölümüne geçiş yapıyoruz. Burada da yine elli T L çantalar. İçinden böyle tarzınıza uygun olanı bulup alıyorsunuz. Bakın, elbet tarzınıza uygun bir çanta çıkacaktır.
Evet, tatlıymış.
Ben böyle biraz ilgimi çekebilecek çantalara dokunuyorum.
Gibi. Ha, bakmak gerekiyor içinden.
Hoşuma gidebilecek. Püsküllüyü beğendim. Bunu beğenmedim. Olabilir ama bir anne için uygun olabilir ya da böyle spor çantası olarak kullanabilir şu mor olan.
Arayıp bulmak gerekiyor.
Hmm, evet. Böyle bir taş çanta var. Biraz taşları birkaç tanesi düşmüş gibi, onu eliyoruz. Ama bakabilirsiniz. Böyle arada güzel şeyler çıkabilir.
Arayıp bulmak gerekiyor.
Derken başka bir yere geçiyoruz. yirmi beş T L'lik bir tezgah.
Şu plaj çantası olarak kullanılabilir. Şu hasırımsı gibi şey.
Aa, çantaya dönmüşken şurada hoşuma giden bir çanta gördüm.
Bence iyi.
Bu plaj çantası olarak kullanılabilir. Çünkü hasır. Bu elli T L, elli T L olan bölümde var.
Ee, evet, hafif de.
O dikkatimi çekti. Biraz dokunmak istedim o çantaya.
Güzelmiş bak. elli T L iyi.
Evet, hasırmış gerçekten. Böyle, e, seviyorum o tarz çantaları.
Burada da fiyatlarını gösteriyorum.
Ve yirmi T L bustiyerler var.
yirmi T L.
Sporda kullanabileceğiniz bustiyerler yirmi T L. Artık yirmi T L bir ekmek parası.
Bir de böyle pazarın sonuna doğru böyle meyve sebze bölümü var.
Gerçekten bir pide, bir ekmek parası. O yüzden artık yirmi T L'nin bir değeri yok.
Şimdi pazarda böyle bir de ikinci el satan bölüm var.
Eskinin, eskiden biz derdik ki aa, pazara gittim bir T L'ye tişört aldım, bir T L şunu aldım.
O tarafa doğru gidiyoruz. Pazarın, e, en arka kısmında.
Artık öyle bir T L'ye yine olabiliyor ya.
Şimdi oraya geldim.
Bazen parçalar üç T L yazıyor.
Bazen böyle antika değişik şeyler çıkabiliyor.
Evet.
Artık demek ki onları artık elden çıksın, yeter artık, yeter gitsin diye. Ha bir de şimdi nereye geldik? O bahsettiğim o bit pazarı bölümüne geldik.
Enteresan şeyler olabiliyor.
Böyle ikinci el, işte ne bileyim antika, değişik değişik, yani bir ev sanki böyle bir ev taşınmış ve kullanmadığı malzemeleri getiriyor, satıyor ya da ne bileyim ya da çok böyle bir yerlerde kalmış bu ürünler satılmamış da buraya gelmiş mi desem, bir şeyler bir yerlerde at, artmış mı desem, ne desem bilmiyorum, siz karar verin artık.
Ben size gösteriyorum ne var ne yok görün diye. Ne kadar bu çiçek? on lira. Bir tane yirmi.
Böyle enteresan parçalar, bak çiçek sordum, çiçek kullanabilirsiniz.
Böyle dekor yapmak amaçlı kullanabilirsiniz.
Bazıları tasarım yapan, evde böyle bir şeyleri birleştirip çiçekler bir şeyler yapan insanlar için burası ideal bir yer.
Ve ikinci el ayakkabılar. Bunlar nereden geliyor bilmiyorum ama burada bayağı bir ikinci el ayakkabı var.
Çünkü parçalar bulabilirsiniz. Ve bu ikinci el spor ayakkabıları gördüğünüz gibi bayağı spor ayakkabı.
Kıyafet otuz T L diyor.
Nereden nasıl bilmiyorum ama spor ayakkabılar.
Arayıp bulacaksın işte.
İçinden güzel bulabilirsiniz belki. Bakabilirsiniz.
Enteresan böyle bulunmayan bir parça falan.
Ve çaydanlıklar desem böyle parça yani Allah'ım böyle birinin deposu da olabilir bu yani, bir depo mu desem, bir depoda hani bir eşyalarınız olur ya artık onlar atıl hiç kullanmaz da getirir burada satarsınız gibi bir şey mi desem.
Ne bileyim böyle. Kıyafet yirmi T L diyor. Bu el örgüsü mü acaba? Aa evet.
Ama böyle aa bak bu dantel efsane ya, dantel ya, bunu nasıl bilemiyorum.
Ne kadar bu?
Örmüşler.
El örgüsü mü?
Zamanda örmüşler. Helal olsun mu desem, sabrına hayran mı kaldım desem, eskilerde öyle örüyorlardı yani.
yedi yüz. El örgüsü vay be. Parçalar da var. Vay arkadaş. yedi yüz liraya ben örmem böyle bir şey.
Hala da örüyorlar.
Bence ucuz. Artık yedi yüz T L'ye bir şey gelmiyor. Bakar mısın? Kocaman bir masa örtüsü. Yani yedi yüz liraya örmem. <laughs> Göz nuru resmen. Ee, şu an etrafta toz var. Benim toza karşı alerjim var. O yüzden hapşırıyorum. Ara ara hapşırabilirim. Bazı bölümleri keserim hapşırma aşamalarını. Şu an ikinci el olduğu için ve çok karıştırılıyor toz. Eminim hava da gözükmese de çok toz var. Burnum algılıyor. Bayan kıyafet yirmi T L diyor. Yani gücün varsa, takatin varsa ara. <laughs> Yani. Oo, burnum çok kötü kaşındı. Ah. Kıyafet otuz T L burası. Ah, boğazım yandı.
Ne kadar bunlar? Bunlar ne kadar kulaklıklar?
Onlar üç yüz.
üç yüz. Yani deniz ayakkabısı. Arada böyle kullanılabilecek şeyler çıkabilir. Ha bak, erkekler için deniz ayakkabısı.
Neydi ya? Adam şuna yapıştırdı, bıraktı yüz lira değil. Dedim abi olmaz, ne yüz lira?
Aa. Burada da giysiler on liraymış. Siyah cekete bakabilir miyim?
Kullanılmaz.
Kullanılmaz mı?
Şey baksanıza.
Ha, oh my god. Ha, şu kırmızı kalpli güzel mesela. on liraymış.
Ayakkabılar yirmi lira. Giysiler on lira efendim. Seçin.
Seçmek lazım da işte.
Giysiler on lira.
Kim seçecek, kim bakacak? Ha bak Atatürk. Şu güzelmiş. Şunun fotoğrafını çekelim.
Kıyafet on lira.
on liraymış. İçinden bulursan güzel bir şey on lira. Ay nefesim kesildi. <coughs> Boğazım. Hakikaten boğazım doldu. Şallı sport on lira. Mesela şu on lira.
Baksana.
Burası da parça yirmi T L. üç parça elli. Bisiklet bile var. yirmide anlaştılar vazoda. <laughs> Mesela şu şapka yirmi T L. Genel olarak yirmi T L, on T L parçalar.
Bir var mı senden bakacağım?
O ne abla?
Bilmiyorum, bak bir üstünde çalışıyor.
Ne o?
Herhalde yanıyor.
Ne ki o? Kitaplar var. Şurada parça on beşe bakalım bir. Şöyle ilginç bir çanta gördüm. Ne kadar bu? Bu, bu, bu ne kadar? Bakar mısınız? Şu ne kadar?
O iki yüz lira.
Bu iki yüz liraymış. Enteresan şeyler var. İşte kaplumbağa.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Size çok detaylı olmasa da yine de çoğu şeyi çekmeye çalıştım. Zaten bütün ürünleri tek tek çekmek imkansız. Sadece ne var ne yok, zaten her hafta ürünler değişiyor. Yani bu ikinci el olanlar da değişiyor. Sadece tahmini neler geldiğini size göstermiş oldum.
Ay, çok yorucu ve gerçekten çok kalabalık.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz, merak ettiklerinizi yazabilirsiniz ya da başkalarının sorularını da cevaplayabilirsiniz.
Burası ne kadar?
Kendinize iyi bakın. Bereketli, bol alışverişli, kazançlı günler diliyorum.
Ben şuradan kasklara bir bakacağım. Deniz gözlüğü. Vay, tenis şeyleri. Sağlam mı acaba? Ee, şu üç yüz T L. Patenler de var. <coughs> Boğazım. Gerçekten boğazım doldu.
Aşkım sen